Hepinize merhaba benim değerli dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi videonun ekran ve kapak fotoğrafında da isminde de video başlığında da evet günümüz yine Azerbaycan'ın Azerbaycan. Evet değerli dostlarım, şöyle söyleyeyim sizlere. Karabağ'ımızı biz geri aldık. Bunu her video başında sıkılmadan söyleyebilirim. Lezzetiyle dilime getirebilirim. Karabağ Azerbaycan'ın zevkle dile getirebilirim her bir videomda. Değerli dostlarım, Karabağ'ı geri aldıktan sonra bildiğiniz gibi zafer kutlamaları başladı. Galebe kutlamalarımız başladı değerli dostlarım. Azerbaycan'ın dört bir köşesinde emin olun ki yedisinden yetmişine kadar bunu kutluyorduk. Hala, hala da kutluyoruz daha doğrusu. Cephede askerlerimiz de bunu kutladı. Sivil halkımız da kutladı. Ve özellikle herkes sokaklarda bizim e, yöresel dansımız, reqqaslarımız, yani oynayarak bizim e, yöresel oyunlarımız vardı ya Azerbaycan'ın has özü ritim, nağara ritimlerimizde sokaklarda oynadık. Hatta cephede bile oynadık dostlarım. Video geçmeden önce şunu söylemek. Ne oldu Paşinyan? Oldun. Değerli dostlarım, şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursan bir tane mal lezzet eləyəcək özüm ölüm, bir tane xahişli, bir tane bazı xahişli diyecek, bir tane abone olursan, bir tane like atarsan, fikirlerini, düşünceleri de video sonunda bildirebilirsin sadece. Yani videoyu izledikten sonra fikirlerini, düşüncelerinizi bildirin arkadaşlar. Bu arada videolarımızı paylaşıyorsanız da değerli dostlarım lütfen Instagram hesabımı etiketlemeyi unutmayın. Instagram hesabımız yerlerde. Bir on bin olamadık Instagram'da. Sizlerin de yardımıyla orada olacağız. Ee, ne mutlu. YouTube'da yüz bin olduk. İnşallah sizlerle beraber sizlerin sayesinde nice yüz binlere gideceğiz. Değerli dostlarım benim. Hiç uzatmayacağım. Çok bile başı ağrır. Çok yeni o kadar cidden Davay. Askere bak şimdi.
Qalib Azərbaycan ordusunun əsgərləri bir dekabrda Laçın şəhərinin işğaldan azad edilməsindən sonra bu tarixi günü bayram ediblər.
Abi keyifler yerinde olmaz mı? Yalvara. Balam yalvara yalvara. Bu o şarkı değil mi? Gördün mü Paşinyan böyle oynuyorlar diye. Böyle oynuyorlardı düz değilsen. Şu laf vardır ya, son gülen iyi güler. Bak. Bura Targov yine. Bayrağımız. Azerbaycan'ın diyorum ya. Bütün ilçelerinde, elinde, köyünde, kasabasında, sokaklarda, evlerde, kapı önlerinde, adım adım her bir karış toprağında kutlanıyordu.
Her zaman söylediğim gibi abi. Ayaklar. Arkadaki ne? Gürcistan bayrağı değil mi? Gürcü bayrağı. Kakam sökür sana yine. Ayaklar havada böyle çapraz oluyor bak. Geçti gitti. Ayaklar havada çapraz oluyor abi. Bir nəfər çıxıb desin ki, mən də sağ öyrədim də Yasin belə oyna. Qız tutum əlindən dağlara gedək. Bu oynayan qaqaş sən məni tap. Sən mənə dərsdir. Və bir Türk bayrağı. Hakikaten de lezzetli oynuyormuş ha ya. Ağrın alım ha ya. Gürcü ve Türk bayrağı. Bir de bunu tutturmak var abi. Bu ritmi böyle aynı anda yapmak var. İki kişi oynuyorsa, üç kişi oynuyorsa bir anda aynı anda yapmak var bir de bu hareketi. Vallahi aynı anda yapıyorlar ya. Şimdi özel bir grup diyeceğim, dans grubu diyeceğim değil. Çünkü zaten yoldan geçen gelip oynuyor.
Aa ne qəşəng lezzet elədi. Ya bu kırmızılı arkadaşı bir bak. Aynı yer değil ha, farklı yerler. Ama o kız yine burada. Arkadaş bu dans grubu sanki ya. Vay. Geleceğim bir gün Targovu. Vallahi geleceğim bir gün Targovu'ya. Benim hala torun var. Asim. Ona benzedi. Hokka çıxartma özündən qağa. Şimdi siz birazdan soldaki arkadaşa dikkat edin bak. Bol paçalı arkadaşa. Bol paça pantolonluya. Bak. Kız diyor ben oynayacağım, görmüyor ki. Bak. Qağam soka soktu özünü sokacak var ya bak. Heh. Çok iyi be abi. Vallahi. Aklım gidiyor ayaklarına ya. Aa, Türk bayrağı var arkada. Sanki ilk defa görüyormuş gibi her seferinde gördüğümde mutlu oluyorum ya şu bayrakları. Bak bu arkadaş da iyi oynuyor. İyi değil, bayağı iyi.
Bax qaqam nə qəşəng elədi ha. Belə eləyirmiş kimi oldu ya. Ben diyorum abi, yedisinden yetmişine biz bu işi biliyoruz. Biz Türk cemiyeti olarak, Azerbaycanlı olarak biz bunu bilirik ama biz bu işin qurduyuq. Bildin? Biz bu işin canavarıyıq qağa. Biz bu işi söküb atırıq. Bir də təkrardan demək istəyirəm. Nə oldu Paşinyan? Şimdi değerli dostlarım, e, videonun sonuna geliyorum. Videonun sonuna gelmeden önce lütfen rica ediyorum sizlerden. Balata bir daha xahiş edirəm sizlerden. Kanalımıza gidip abone olursanız şu an benim sözlerim bittikten sonra fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda bildirmeniz değerli dostlarım. Bu videoda güzel bir beğeni atmanız. Ha şunu da söyleyeyim sizlere. Beğenmediyseniz zaten dislike'ınızı da atabilirsiniz. Gayet özgürsünüz. Ee, saygı duyuyorum. Değerli dostlarım, Instagram'dan özellikle takip etmeyi unutmayın beni. E, linki açıklama kısmında da bıraktım. Ve son olarak da bir şeyler söyleyeceğim. Oyun kanalımızda linkini bıraktım açıklama kısmına. İ butonunda sizler için videolar var. Burada da sizler için videolar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.